Öyle
Kırarsınız ha. Ha öyle çek.
Şu an aldı da inşallah kepçe kalmaz.
Kuyruğuna muyruğuna dikkat edin arkadaşlar. Şey olabilir ha.
Gel gel gel. Gelsene sen oğlum.
Bu benim dediğim cam gözle ben.
Tamam, bu şey bu.
Cam göz bu ya.
Şöyle çek.
Çek çek çek.
Tamam bırak. Bırak.
Kepçeyi çıkar. Kepçeyi çıkar. Kepçeyi. Dur dikkat et. Ayağına şey ağzına dikkat et Recep.
Ama zehirli değil o.
Abi çok büyümüş bu.
Zehirli balık değil ama.
Abi benim balık bayağı
Dikkat
Abi arkadan kuyruğundan çekin madem gelir öyle. Çek kuyruğundan.
Kuyruğu değil olmaz mı? Yok bu zehirli kuyruktan değil mi be?
Ya Allah Allah. Ya aynı be abi. Ne? Vatos matos değil bu.
Var var abi.
Değil bu değil.
Abi bu köpek köpek.
Ver usta ver.
Köpek balığı onu.